Ayten?
Nasıl oldun diye merak ettim. Dün gece de yalnız kaldın.
Daha iyiyim. Sağ ol. Aa, İçeri gelsene.
Adliyede işlerim var biraz ama beş dakika gireyim hadi.
Otur şöyle.
Asıl sen otur. Hasta olan sensin. Yemek yedin mi? Karnın açsa bir şeyler hazırlayayım sana ben.
Aç değilim, sağ ol.
Bak ilaç alıyorsun Ahmet.
Haber saati. İyi günler sevgili dinleyiciler.
Öyle aç karnı olmaz.
Haberleri sunuyorum.
İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Bu sabaha karşı bir grup
Aksatma sakın.
Alıyorum, merak etme.
Hem
anarşistle emniyet kuvvetleri arasında
Bir
dinlenmen de lazım.
çıkan silahlı çatışmada on anarşist ölü olarak ele geçirildi.
dakika Ayten.
Ölen anarşistlerin isimleri şöyle: Serhat Kınalı, Şekip Sorak, Gürcan Durna, Taner Şirin, Bülent Sarı, Cengiz Korcan, Selim Kara, Azer Turgay, Mesut Yayla, Ergin Topoğlu. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre sabaha karşı saat sıfır üç.
Cengiz? Bizim Cengiz mi?
Cengiz bizim Cengiz.
Belki isim benzerliği filandır ha? Olamaz mı?
Spiker on tane isim saydı. Bir tek Cengiz değildik. Bizim olan bir tek Cengiz değildik.
Hoş geldin.
Adliyede işler uzadı. Anca gelebildim. Sen çıkıyorsun galiba.
Evet. Sende bir hal var. İyi misin?
Vallahi hiç iyi değilim Berrin.
Ne oldu?
Çok sinirim bozuldu.
Ayten söylesene ne oldu?
Cengiz.
Ölmüş.
Ne?
Çatışmada öldürülmüş.
Sen bunu nasıl öğrendin?
Bugün Ahmet'teyken haberlerde söyledi. Radyoda duydum.
Sen bugün de mi Ahmet'teydin? Ama demin dedin ki adliyede işler uzadı.
Dün öylece yalnız bırakıp gitmiştim. Bu sabah nasıl oldu diye merak ettim, bir uğradım. Sen ne yaptın? Hakan getirmiş mi Zehra'yı?
Getirmemiş. Ama gidip bakacağım yine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.